İsminiz ne?
Abdullah Otur'dur. Ben Bozova'dır. Bozova'dır. Ben Türkiye'de Bozova'da Urfa'ya geldim.
Ha, Bozova'dan geliyorsun.
He.
Şimdi sen ne yapıyorsun? Bici bici yapıyorsun, değil mi?
Bici bici.
Bici bici. Ha.
Şimdi ben bir dakika. Ben imza, tamam. Şimdi.
Ha.
Bu şimdi, bu mısır nişasta.
yani Tamam.
Mısır nişasta.
Tamam.
Sıcak da kanıysan böyle de soğuk oluyor, tutuyor. Bici bici oluyor.
Tamam.
Ha, Urfa yani palize diyor.
Sonra da sen onu şey yapıyorsun, bir dakika, sen doğruyorsun, Suyun içine koyuyorsun.
Ha. Ha, doğruyorsun,
Ondan sonra da ne yapıyorsun?
Bir dakika, kumara çek, kumara çek.
Tamam.
Ha, bu şekilde.
Tamam.
Böyle böyle.
Ondan sonra da bici bici Tamam, kesmene gerek yok.
bıçağı. Çok pişmez.
Evet. Ondan sonra da
Ha, ondan sonra burada muz koyuyoruz ha.
Ne koyuyorsun? Şundan mı koyuyorsun?
Ha.
Bu nedir? Şerbeti mi?
Bu vişne, vişne tadıdır, vişne. Vişne.
Vişne.
Ha.
Ama sen şuradan şey koydun, gıda boyası koydun.
Tamam, bu vişnedir.
Vişne aroması.
Ha.
Yani esas vişne değil, değil mi?
Yok.
Ha. Ondan sonra üzerine de şey mi koyuyorsun? Yani şu.
Bir de ben bu makine buz vuruyor. Buz, buz, buz içine koyduk, güzel olur. Bir dakika ben buz çağırayım.
Hı hı. Ha, buz mu koyuyorsun? Ama hava soğuk değil ki.
Buzu kesip atıyor.
Siz burada ne arıyorsunuz?
Buraya piyasaya gidiyoruz.
Şimdi sen kumara kaydı, kumara. Kumara onun içinde kaydı, kumara.
<laughs> Kaydediyorum, müsaade eder misiniz? Ha? Siz bici bici yemeye mi geldiniz?
Paramız yok.
Ha, paranız mı yok? Ama vardı bak, çekirdek almışsınız paranızı.
Yok, içeride orada bulduk. Aldık. Paramız kaldı.
Evet, şimdi abi bir de şunu soracağım sana. Baksana, bu neydi? Salep mi?
Bu salep yapıyor, cicak salep oluyor.
Ne?
Salep, salep. Bak, bu kaynamış, böyle geldi, salep yapıyor.
Şu ne?
O boştur.
Ha, boştur. Kap bunlar, değil mi? Sen şimdi şu arabanla geliyorsun, şu arabanla, değil mi? Ondan sonra da Ha, tamam, olur.
Tamam, bunu da çek. O bırak. şimdi Bu yaz ne kadar cicak ısır, bu böyle kadar.
Ha.
Ha.
Buz rendeliyorsun.
Ha, buz rende. Buz rende vuruyor.
O buzu da tabii burada kırmızı yapıyorsun, değil mi?
Ha.
Ondan sonra da ne yapıyorsun?
şimdi Ha, o böyle de.
Ha, ondan sonra da, ha.
Biraz da yap bırakın.
Anladım. Ondan sonra da kırmızı şey koyuyorsun, öyle mi? Üzerine. Vişneli şey koyuyorsun, Şerbet koyuyorsun, öyle mi?
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Tadı
Yok, ben bakamam çünkü ben gıda boyası sana söyledim yapma diye. Satarsın onu.
Bir şey de yok.
Şimdi şöyle bir şey.
Ha.
Yani bunu mesela kırmızı renk elde etmek için hani pancar var ya, kırmızı pancar.
Evet.
Hani kırmızı pancar var biliyorsun.
Ha.
Onu mesela şekerle kaynatıp o rengi ondan elde etsen olmaz mı? Ya da siyah havuçtan. Yani neden bu katkı maddesini alıyorsun diyorum.
Bu onda bir de bu da yok. Hem böyle kırmızı toz vardır, bazı sarı toz vardır.
Evet.
Ha, Atali onda hem atali oluyor. Başka bir şey bir değil yok. Yok, bunlar bir bulamıyor. O da yoktur.
Hayır, kırmızı toz, kırmızı toz koyuyor musun?
Ha, kırmızı Mesela etki mi yapıyor, dondurma yapıyor, hem renkler yapıyor. Öyle şey.
Peki şey bunu limonata diye mi satıyorsun?
He.
Ama limonata değil ki bu. Yani şey.
Limonlu şerbet.
Hayır, limonlu değil. Bu şey değil mi? Limon tuzu değil mi?
Yok abla.
Nasıl?
Şerbet bu limonlu şerbet. Şerbet abla.
Limonlu şerbet değil.
Bu bir sütüdür.
Bana yap. Tamam.
Bu içine koysa bir de Uz var, uz var.
Tozu var.
Ha.
Uz, limon, uz.
Evet.
Ha, Böyle katıdır.
Limon tuzu. Limon tuzu diyorsun.
Böyle katıdır, katı. Katıdır. Bir zaman böyle bırakıyor, tadı veriyor. Güzel tadı veriyor.
Ha. Ama ben diyorum ki limon sıksan burada Urfa'da limon yok mu?
Var.
Var, her şey var, çok vardır.
Mesela bunu da mesela kırmızı elde etmek istiyorsan nar yok mu bu?
Onu yapıyorsa bunu olmuyor.
Şanlıurfa'da ha?
O bunu yapıyorsa bunu olmuyor.
Ama o narı var ya, narı.
Ha.
Mesela biraz sıksan, çektirsen olur yani.
Ha.
Olmaz mı?
Yok. Buna mesela çay şeker, çay şeker.
Ha.
Çay şeker tadı bunu güzel yapıyor. Bunda oluyor. Başka bir şey olmuyor.
Evet, bir şey daha soracağım. Bunu kaç paraya satıyorsun?
Şimdi bu tane içine bana göre.
Yok hayır, herkese, kime?
Ha, herkese. Şimdi bu şeker 35'e vereyim. Bu şimdi evvel yaptık 40 oluyor.
Ha, 40'a veriyorsun.
Ha, şimdi bu bardakında 15'e de var, 20'ye de var.
Ha, yani şey herkese tattırıyorsun nihayetinde.
Ha, öyle.
Yani parasına göre öyle mi?
Öyle karşı karşı. Ha, ona göre. Ha.
Parasına göre.
Şimdi mesela şimdi parası eksiktir, o kadar vereyim yani.
Evet.
Çok sanki bu bende olsun, bu da iyi olsun.
Hadi bak bu ondan olsun diyor. Evet.
Ha, hadi.
Hadi.
Teşekkürler abi.
Kaşıkları yere atmayın, şuraya geri getirin.
Tamam.
Tamam mı?
Çok
Ha, tadına bakayım bak.
Gel, gel.
Tadına bak bakalım nasıl.
Tadına nasıl?
Gel şöyle, çocuklara ikram ettiniz ya, siz de yanına gelin bir fotoğraf çekeyim. Baksana şunlara ne güzel yiyorlar.
Tadı nasıl? İyisin.
Çok güzel abi. Çok güzel.
Tadı güzel mi?
Hoş mu?
Ama Ama çocuklar bak şimdi bunun içinde boya var.
Güzel mi? Ha.
Yani ben boya olmasını istemiyorum.
Bunun kırmızı tadı biraz tuhaf geliyor da.
Hoş. Çok güzel mi?
Ha, ben bu işe 25 tane bir iş yapıyorum.
Tatlı.
25 senedir.
Ha.
Para kazandın mı?
Ya kazanıyor.
Ama burada mesela izin veriyorlar mı tam müzenin önünde şurada?
Bizim müdür tanık var, bu da bırakıyor.
Ha, bırakıyor. Bir de şu karşıdaki mağaraları soracağım sana.
Ha.
O mağaralara söylüyordun sen, oraya giriliyor mu?
Tamam. Kapıyı da açıktır.
Evet.
Şimdi bu gerek yok. Sen böyle direkt kapı içeri girsen, ondan sonra böyle bakarsan, ondan sonra böyle aşağı gidersen.
Ha. Hı hı.
Bakarsan ondan sonra bir de bedava var. Az bakarsan yer gelirsen.
Yani bedavadır deyince.
Ama İnsan ölür var, insan ölür var.
Ha, insanoğlu mu var?
Var. Beş tane var. Mesela bir tane orada ölür vardır.
Ha, şey yatır mı var?
Ha.
Ha.
O kevçekidir, o kevçek olur.
Ha, gerçek lahit o zaman.
Ha.
Şey şu yukarısı kalenin içi mi?
Oğlum bütün bu insan. İnsan böyle bizim millet yoktur ha.
Hı hı.
Bu yüce bile vardır.
Hı hı.
İnsan gavur onu yapmıştır.
Ha, yani Türkiye değil, başka yabancılar diye yapmış.
Yok, Türkiye değil. Ya, yapmış. Yani ben eski müzik biz Urfa millet yoktur.
Hı hı.
Bu eski gavur ona yapmıştır.
Evet, bir şey soracağım. Sen şimdi mesela günlük olarak kaç para kazanıyorsun? Kaç tane satıyorsun?
Yani Abdullah Usta.
Şimdi Ben yazın orman mesela günde de bazen 2 milyar yapayım, 3 milyar yapayım.
Günlük.
Ha, şimdi bu değil, bu kışta, bu kışta değil.
Ha, yazın ama.
Yazın, yazın. Ha, Pazar günü 3, 4'e 5'e kadar yapayım.
Yazın yapıyorsun. Hı hı.
Ha, pazar o şekil. Şimdi bunu, bu da kıştır, bu da ormanda 1 milyar yapayım. 800 lira 1 milyar yapayım.
Yani bazen iyi, bazen kötü mü oluyor?
Bu
Yani şey böyle şöyle hafta sonları herhalde müzeye gelen giden çok olduğu zaman alıyorlar, öyle mi?
Pazar günü kapalı çok oluyor, o iş oluyor.
Ama Abdullah Usta, ben sana diyorum ki bici biciyi ben çalıştım mesela Adana'da çalıştım, bizim yabancı mutfaklarda çalıştım. Biz ne yapıyoruz biliyor musun? Sana söyleyeyim, yapmak istersen yap.
Ha.
Bildiğin bici biciyi şeyle biz hani nişastayla pişiriyoruz suyla.
Pişiriyor ha.
Ondan sonra biz
O da gel, o da gel. Önce soğuk su içine koysan pişiriyor, kaynıyor. Su kaynıyor.
Tamam.
Soğuk su bu da yarısı su, yarısı su.
Tamam.
Dışarıdan dışarı içine boşaldı, arası aradı.
Hı hı. Evet.
Bu kanı.
Ha.
Bu karşısına karşı karşı bu içine boşalsan karşıyla karşı aynı balık bu olur.
Tamam. Ama Ben de sana şunu söyleyeceğim.
Katı olur, katı olur. He.
Biz bici biciyi nasıl yapıyorduk?
Ha.
Şimdi biz 2 bardak şekere 2 bardak suyu kaynatıyorduk.
Yok, o değil. Yarım kilo, 5 kilo su.
5 kilo su ne kadar nişasta koyuyorsun?
Ha, yarım kilo.
Yarım kilo.
Ha.
Ve ondan kaç kilo çıkıyor? Burası
Bu mesela şimdi ben bir kovan yapmışım, böyle 2 kilodur.
Ha?
2 kilo.
2 kilo bici bici mi çıkıyor?
Ha.
Ha. Ben şunu söyleyeceğim ustacığım. Şuradan karşıdan geçiyorlar. Bir dakika şunlar geçsin.
Ha.
Ben şunu söyleyeceğim. Şimdi biz bici biciyi mutfakta nasıl yapıyorduk? Sana hani söylüyorum.
Ha.
Sağlıklı olarak. Mesela 2 su bardağı şekeri 2 su bardağı suyla kaynatıyorduk.
Ha.
Bildiğiniz bayağı bir kaynatıyorduk. Ona da limon sıkıyorduk.
Ha.
Onu buz gibi soğutuyorduk. Sonra içine vişne ya da çilek.
Evet.
Onu çileği koyuyorduk, renk yapıyorduk.
Ha, renk yapıyor.
Bici biciyi de aynı böyle bu şekilde hani tepsiye döküyorduk.
Ha, o da bıçak anda
Mesela 2 litre sütten bir koca tepsiden 25 porsiyon çıkıyordu ama kocaman böyle el kadar.
Ha, kalın
Ondan sonra he, kalın çıkıyor. Ondan sonra biz onu 25 porsiyon yapıyorduk ve siyah tabağın üzerine koyuyorduk. Üzerine bir tane de dondurma koyuyorduk.
Ha.
Dondurmanın üzerine de o çilekli sosu döküyorduk.
Ha.
Yani naneyle de süslüyorduk. Üstüne bir tane nane atıyorduk. Yani şimdi şu çocukları hani bunlar hasta etmiyor mu?
Ha.
Yani hani mesela hani kimyasalı kullanmasak da diyorum ki yani hani mesela çilek kullansak, pancar, kırmızı pancar var, siyah havuç var.
Yok, Ha. Yok, yok, Bu vişne bazen o bazen dışarıda yapıyorlar.
Ha.
Bazen açtık, geldik ha.
Hı.
Kımaz bilirsen, kımaz bilirsen.
Nece? Komanca mı?
Yani kurutuyor, bir de sıcak yapıyor.
Kürtçe mi? Ha?
Yok yok.
He. Kırmızı
Bu vişne o hava açtık bir makine dıka. O tiki tiki onu bir.
Otu kurutup sonra makineye vuruyor.
Ha, makine vuruyor, o tozu çıkarıyor.
He, o tozu çıkarıyor.
Hangi ottan?
Hangi ottan?
Hangi
Vişnedir, o oradan da vişnedir.
Vişne otu.
Vişneyi mi?
He.
Vişnenin otu yok ki, vişnenin kendisi var.
Var var var. Bu da mesela
Yaprağı değil mi?
He?
Ne?
Pelini.
Ben Adana burada almıyor ama dışarıda alıyor. Adana onlar bilmiyor.
Ha, Türkiye'de değil diyorsun sen, yurt dışında.
Ha, Türkiye'de değil. Ha, burada
Yani seni inandırmışlar diyorsun ki sen şu kırmızıyı bitkiyle yapıyorlar diyorsun. Kurutup onu bitkiyle yapıyorlar diyorsun. Onu mu diyorsun?
Ha.
Ama bak bilmediğimiz şeyleri yapmamamız lazım.
Şimdi, bak, şimdi,
Bak sana müşteri geldi. Müşteri mi geldi?
Ha, gel gel.
Ha.
Sen bak gel.
Sen müşteri mi? Ha, senin
Sen bu işte, bu tozu de hata nasıl oluyor? Onu Hadi.
diyorum ki bu şey bu vişne aromalı şey değil mi? Renk. Bici biciye konulan. Ha, bilmiyor bak. Neyse ustacığım, ben teşekkür ediyorum.
Ha.
Tozla falan yapıyor.
Evet.
Adana giderse birden. Bu da uz vardır. Bu da katıdır. Mesela şimdi bir tane bu uzun var uzun böyle. Bırakayım. Tadı vereyim.
Öz dediğin yani limon tuzu.
Özdir, özdir. Ha, ha.
Hoş geldiniz. Buyurunuz.
Başka bir şey yoktur.
Tamam, ben müsaade ederseniz bu çekimimi yayınlayabilir miyim? Şimdi nerede yayınlayacağımı söyleyeceğim size, olur mu ustacığım?
Nerede?
Paylaşacakmış.
Yani ben seni yazacağım.
Sen bize çekebilirsin.
Şimdi nerede yazacağımı da söyleyeceğim.
Ha.
Ondan sonra en azından sen de hatıra kaldın.
Halırız.
Bici bicici yani.
Tamam,
Tamam mı? Hoşça kalın.
Bici Abdi abi söyle.
Sağ olun.
25 tane bir iş yapayım.
Nasıl?
25 tane bir iş yapayım.
20 senedir bu işi yapıyormuş.
Yapıyormuş. Evet ustacığım, elinizden öperiz.
Ha, bu da vallahi.
Evet, doğru doğru. Kolay gelsin.